Ice Scream oynuyoruz. Ne oldu? Açsana Asil.
Şu
Şuna şuna. Heh. Aç. Görünmez aldım de.
görünmez oldum herhalde. Ya
Herhalde sim mi var Asil ya?
oldum.
Şuradan şuradan. Heh.
Ben nasıl kalkıyordum? Aa, bu beni şey olmamışım. Sıçtık. Büyük ihtimalle şey gelecek. Rot.
Neye gelecek?
Rot. Şu bomba patlarsa çok.
Ya öldü. Öldü.
İki hakkım kaldı.